Koy beni mesela oraya.
Aa,
İki adam iki adam amına kodukları.
İyi iyi, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Al.
Al.
Vallahi yayında mısınız?
Oo, iPhone.
Evet.
Şöyle alayım ben.
Zengin.
Zengin.
Ne o? iPhone kaç?
Kick'teyiz hocam, Kick'teyiz iki adam.
Saygılar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Selam.
Tamam, iki adam.
Benziyoruz.
Aynı kazak vardı.
Oğlum bir bekle ya. Selam.
Selamünaleyküm.
Selam.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Nereden?
Yayıncı. Yayıncı mısın?
Yayıncıyım. Yayıncıyım.
Ben de yayıncı.
Nerede?
Ben Twitch'teyim.
Kim?
Siz neredesiniz?
Kick.
Kick. Twitch'te de var abi.
Kick'tesiniz.
Evet, yayında mıyız?
Adınız ne?
İki adam.
İki adam.
İki, yok, ben yayında değilim şu an. Siz yayında mısınız?
Ha. Evet, Kick'te.
Evet.
Kick'te takip edeyim reisim.
İki adam ya çıkar. Telegram'dan takip et.
Gördüm.
Bak çıkar.
Tamam.
Tamamdır reis. Ettim bak şu an.
Sağ ol.
Yeğenim Ahmet diye gelmesi lazım.
Hoş geldin.
Ahmetciğim hoş geldin. Gördüm.
O benim kanka. <laughs> O benim, o benim.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Tamamdır. Hadi görüşürüz.
Neydi onun? Uzi lan. Uzi El Chavo.
Uzi. Adamı kaç kez dedi de kim bilir adam.
Yeter oğlum, sen ne yapıyorsun ya?
Bir dur bir dakika. Çocuğu çözeceğim.
Oyunculuk sergiliyor. Vuruyor oğlum.
Deli mi ne bu ya?
Geliyor oğlum.
Akıllı bizi bulmaz. Delisi götümüzden. Şizofren galiba.
Alo. Deli miyiz?
Şizofren oğlum.
Deli.
<laughs> Harbiden değil abi.
Deli misin?
Cin mi girdi hocam içine?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne yapıyorsun?
Nereden katılıyorsunuz?
Manisa.
Ben?
Manisa'nın canını yiyeyim.
Sen nerelisin hocam?
Oluyor.
Ben Diyarbakırlıyım.
Ha güzel hocam.
Bak.
Sıcak Diyarbakır ya.
Yapma.
Yanıyoruz. Gavur gibi yanıyor amına kodumun yeri.
Burası da sıcak ya.
Burası da sıcak.
Ya, yahu sen Manisa'yı bırak gel bir Diyarbakır'a kardeş ya.
Tamam geleceğim.
Diyarbakır ya.
50 derece vardır.
Nerelilermiş ben tam anlamadım.
Bak şimdi ben size bir şey diyeceğim. Ben Diyarbakırlıyım dedim ya. Bu arkadaş sizce nereli?
Şey İzmir.
Hayır bak Türkiye'yi bırak, Türkiye'den değil.
Ne alaka oğlum?
Arnavutluk.
Hayır bak git biraz daha, Türkiye'den değil diyorum.
Amerika o zaman.
Azeri.
Yok, ben Almanyalıyım. Münih'te yaşıyorum.
Ha, güzel.
Almanyalı biliyor musun?
Benzemiyor ki Alman oğlum.
Andırıyor oğlum.
Nasıl benzemiyor?
Bir futbolcuya benziyor bak.
Bizim baba tarafı
Alman dediğin sarı olur. Bu sarı değil ki.
ne diyor ben anlamadım.
Bak diyorsan sen Almanyalı değil gibisin diyor oğlum sana.
Alman dedi sarı olur mu?
Ben Almanyalı değilim zaten. Türk'üm ama Almanya'da yaşıyorum.
Azerbaycanlı mısın?
He.
Yok.
Yok kardeşim ne Azerbaycanlı?
Almanım diyor oğlum.
He. Türk
Alman.
Almanya.
Almancı mı?
Ben Münih'te yaşıyorum. Almancıyım ben.
Almancı mı Alman mı?
Gurbetçiyim.
He, gurbetçi tamam. Babacım Merve'lerden.
Ana dayı ben sizi tanıyorum ya.
Ha.
Nereden tanıyayım dayı?
Siz şey değil misiniz? İki adam. İki adam mıydı?
Evet.
Evet.
Sizin videoları ben izliyorum ya.
Ha, güzel oldu.
Eyvallah.
Vallahi çok seviyorum sizi hocam.
Sağ olasın.
Sağ ol.
Yani o tepkiler falan gayet mükemmel ya. Şey mi? Para kazanıyoruz mu internette?
Yok.
Yok ya.
Para yok.
Para yoksa
O kadar izlenip para kazanman tek insan benim.
Ne yapıyorsun için mi?
ben he, içiyorum abi ya.
Ne için bari mi?
Doğru.
Siz de gelin birlikte içelim.
Neredesin?
Neredesin sen?
İzmir.
Gelirim hemen.
İzmir mi?
Tamam, takip et Instagram'dan yaz bana. Gelmeyenin götüne çak.
Ciddi misin? Ama bak bu gene küfür ediyor ya.
Evet.
<laughs> Neredesin?
<laughs>
İzmir Alsancak'tayım ben.
Tamam.
Ne?
Alsancak'a geldim bir kez.
Alsancak.
Siz de mi İzmir'desiniz?
Alsancak.
Yo Manisa. Alt yakın zaten bir saat.
Ya yakın ha.
Evet.
Şey mi Manisa'da ne yapıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz?
Sikiş.
Ya salak ya.
Sikiş mi? Sikiş mi?
<laughs> Hiçbir şey yapmıyoruz oğlum.
Yayıncılık yapıyoruz.
Kebap. Oba parası.
Kebap mı? Abi baba parası da nereye kadar ya?
Evet.
Hadi sen küçüksün abi. Benden de büyüksün abi. Sen bari çalış yapma ya.
21 yaşında oğlum bu adam. 21 yaşında.
Evet.
21 yaşında. Ben de 21 yaşındayım ama sen bayağı büyük duruyorsun. Ben seni 25-26 falan zannediyordum.
Evet ya.
Hayat yordu hayat. Hayat sikti bizi.
Yani 26-27 zannediyordum.
Çekme.
Abi iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar da.
İyi akşamlar.
Abi seni seviyorum. Seni artık sevmiyorum.
Neden oğlum, ne var?
<laughs>
Abi bak küfürlü konuşuyorsun. Yapma diyorum sana ya.
Küfür olur her ailede.
İyi tamam. Ben
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsın?
İyi, siz nasıl?
Ben de iyiyim ya, nasıl olsun?
Yaş kaç?
Yaşım 25 sizin? Misiniz? Yoksa YouTuber mısınız?
Yayıncıyız.
Yayıncıyız.
Nerede yayın açıyorsunuz?
İlk
De
Harbi mi? Kaç kişi izliyor?
11.
13, 11.
Yandaki küçük çocuk çok tatlı.
Çocuk.
Çocuk değil mi? 19 oldu.
Sen kaç yaşındasın? Ha, aa!
Kim?
Nasıl 19 ya?
19.
19.
Biraz küçük gösteriyor galiba.
Vallahi çok tatlısın ama.
Alırsın. Biri takip ediyor.
Ne oldu lan?
Belliydi o bu onun yapacağı.
Çocuk ilk defa bir kızla konuştu.
Can Foster yayıncı değil miydi oğlum? He, bizi troller bir şey olur mu kardeşim bak.
Çocuğun hayalleri yıkıldı ama.